Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yeni bir seri başlatıyoruz. Ee, bakın şimdi yok. Neyse. Şu an zaten reddetti. Şimdi yeni seriyi anlatayım. Seri bu beş like gelirse devam edecek. Şey skin serisi, yani skin tanıtma. Yani tanıtıyorum. Mesela tanıtıyorum. Şimdi başlıyorum. Şimdi burada kırmızı ejderha Jessie. Hmm, şey, tamam, biz denemeye başlayalım. O, geçelim. Şimdi burayı at, atışı normal Jessie. Taret'in atışı da normal Jessie ama Taret'i bir muazzam, görünüşü de bir muazzam. E, tekrar yapıyorum. Çok sevdim ya. Bir de herkese bedava geldi yani. Ben de yok demeyin de Jessie'niz olması lazım. Şimdi şuradan bir şunlar vurayım. Şimdi çok iyi bir yere kullanacağım. İnşallah işe yarar. Ne, ne oluyor be? Bir dakika, şaşırdım yani. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. E şimdi de videodayım yazayım. Hmm. Bir şurada olmadı. Yani videonun devam edeceğiz. Şurayı bir de bir komik anlar olarak olsun. Sus başla. Çıktım o zaman. Hadi video bitti arkadaşlar. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.